Crazy Gamer kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün size çok yaşanılan bir olayı anlatacağım arkadaşlar. Görev çıkmama sorunu. Yani arkadaşlar oyunda, yani story modda belli bir yere kadar geliyorsunuz ve sonra görev çıkmıyor. Mesela benim geldiğim yere hemen bir bakalım. yüzde kırkını şu anda tamamlamışım arkadaşlar. Ve şu anda hiçbir görev yok, hemen göstereyim. Şu şekilde. Hiçbir görev yok. Diğer karakterlerde de hiçbir görev yok. Ama arkadaşlar bunu düzeltmek için yapmamız gereken tek şey, ben biraz araştırdım. Normal şöyle sedan dört kapılı bir araca ihtiyacımız var. Yeter ki kendi karakterimizin aracı olmasın. Yani mesela Franklin'in Buffalo'su olmasın gibi. Michael'ın o siyah aracı olmasın gibi. Yani normal başka bir yerden bulduğunuz böyle dört kapılı sedan bir araç olması gerekiyor. Ee, mesela bu araca bindik. Ee, sol üstte bir yazı çıkıyor. Şu anda çıkmadı. Ee, Mark, Mark Getaway Location diye bir yazı çıkıyor arkadaşlar. Şimdi hatta güzel bir saklama yeri seçelim. Ben az önce bir yere gitmiştim. Ee, neyse buluruz onu. Ee, arkadaşlar o yazıyı ya umursamazsanız sıkıntı, yani işte görev çıkmayacak. Hmm. Şimdi biz bunu bir saklayalım. Şu dört kapılı sedan aracımızı nereden girelim? Şuradan girebiliriz. Herhalde de bir giriş bulamadım. Şu arkadan bir bakalım. Ee, ben mesela oyunu bir iki kere e, baştan başlatmıştım ama yine de hiçbir çözüm olmamıştı. Yani bir şey yaramamıştı. Ha, bakın mesela şuradan bir yere gidebiliriz. Buradan Los Santos Customs'a çıkıyor. Şuradan aşağıya inip, tamam mı? Aşağıya bir... Heh, bakın sol üstte çıktı. Ee, görüyorsunuz şu anda yazıyı. Ve tırnak içinde Mark Getaway Location yazıyor. Ve Michael'ı arayacağız. Şimdi biz hemen arabamızı güzel bir yere saklayalım. Şimdi mesela mesela Biraz sola bir bakalım arkadaşlar. Hatta girelim oraya. Aynen. Şuradan uçabilir miyiz abi? Vallahi uçtum. Tamamdır. Ha. Orada birisi mi vardı lan? Bir ses geldi. Beyler adamlar çadır madır mekan kurmuşlar. Neyse. Ha, bakın mesela. Burası kanalizasyon mudur artık nedir? Girelim buraya arkadaşlar. Durduk. Ee, hemen Michael'ı arayalım telefondan. Ee, Heh, Michael. Bakın arkadaşlar bu yani bu görevde çıkıyor Mark Getaway Location ee, seçeneği. Arıyoruz. Zaten, zaten konferansı arıyor. Dinleyelim.
Hey, I had to uh switch up our getaway, man. New location is uh La Mesa.
Evet arkadaşlar bakın aradığımız gibi zaten yani konuşma bittiği gibi mesela bir görev çıktı. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, umarım sorunuza çözüm bulabilmişimdir. Farklı videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.